Niye öyle? Barış az sonra şey yapacağım, yanına geleceğim.
Abi ben oyunda öleceğim ha.
Barış, valla videoyu ayarlıyorum, yapacak bir şey yok. Ne durumdasın?
Bana aşağıya gel abi. Bana aşağıya gel, ben kötü durumdayım.
Ben silah alıp geleyim en iyisi, dur. Gördüm adamı.
Geldiler hatta.
Gördüm şurada.
Bir tane sıksana abi, korksunlar bana gelmesinler.
Oğlum sana sıkmasın diye adam her boku yaptım ya.
Abi yardım ya. Şurada az bir şey canı var. Öldür, öldür, hadi abi öldür öldür öldür.
Ama bende hiçbir şey yok lan.
Gel ben de silah al git. Ya da beni kaldırmaya gel.
Ya var canım, o kadar da değil.
Beni kaldırmaya gel o zaman abi şuradan. Geldi abi. Şuradayım abi, güvendeyim. Kitin var mı abi?
Mi? Aa, yok. Geliyor ya.
Gelsin gelsin.
Barış ben de hiç oraya gitmeseydin ya. Arkadaşını candıracak ama yapacak bir şey yok.
Anlaması yapacak bir şey yok. Kit alacağım ben de. Kit var mı abi etrafta hiç?
Yok, bende de yok. Adam bombası atmış, inşallah etki eder. Vallahi seni öyle bir yerden aldım ki Barış. İnanamazsın.
Aa işaret bir şey buldum abi.
Oha, kesin öleceğiz. Hatta o adamlar bizi arıyor. Barış, iyi misin? Ya bir dakika ya.
Şu an iyi gibi. Şuradan gidebiliriz abi.
Heh. Vallahi yok. Şu an yok vallahi.
Vallahi yok.
Abi birini kaldırıyorlar.
Vallahi yok bende.
Nerede?
Birini kaldırıyorlar abi. Koş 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 kaldıran yere git.
Önce kaldırsın ya, o biraz uzakta Barış. Oraya giderse görürüz. Hiç gerek yok oraya.
Uzak değil, hemen değil mi?
Ben, bence bulaşmayalım oraya.
Aa bak burası, burası. Aa bak gördüm adamı.
Nerede? Bu yakınlarda mı?
Şurada. Şurada, aynen şurada.
<clears throat> Vallahi attım.
Buradaki adamın sen arkadaşını öldürür müsün abi?
Pek bir açıklamasını yapacağım.
Burada siz...
Ay ay. Barış valla o arkadaşını canladılar. Sen gördün mü? Bir var. Buna ne yapıyor buna?
Bana doğru geldi biri. Bana doğru geliyor abi.
Gelsin de. Geldi, kaçtı kaçtı kaçtı. Şurada. Dikkatli ol, girme şimdi, girme şimdi. Dur bekle, biraz bekle.
Abi sen gel. Sen gel.
Lan oğlum ya. Ben canını azalttım ha.
Başıma oynayayım.
Tam vuruyordum. Tam vuruyordum vallahi.
Abi sen işte savaşın ortasında bile yoksun.
Oğlum yayını ayarlıyordum lan.
Abi yazıklar olsun sana.
Seni pezevenklerin ellerinden kurtardım Barış.
Abi. M iki yüz kırk dokuz var bunda gel al.
Yok artık kullanmıyorum ki onu.
Kur'an çarpsın sabahtan beri tek başıma oynatıyorsun bana abi. Yeter de.
Oğlum oyna. Canavar gibisin. Kar alalım ya.
Karşıdaki adama rushlamaya gidiyorum ben. Tamam, dikkatli ol abi.
Ben enerji çakalım şurada.
Abi sen bu kadar loot yapmazdın, sana ne oldu ya?
Ama sen ters gidiyorsun ha. Bence alan dışı alan geliyor ya.
Burada bir adam var da. Bak ses var galiba.
Kapılsan birine denk gelirsen yapacak hiçbir şey yok. Araba var burada, gidelim.
Roket atar. Bir dakika abi, bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Kesin duydular ha.
Bir tane silah halim de U M P ile oynanmaz ya. İyi varmış. Dürbün var mı sende abi?
Ne var mı?
Dürbün.
Yok. Alan.
Dürbün üç X var burada abi, ister misin?
Yok ya.
Kaç X var sende? Bir beş elli altı abi var mı etrafta?
Bir dakika, araba sesi mi geliyor? Araba araba. Arkadan geçiyor ama.
Kit var burada abi bayağı. Sende kit var mı eksik?
Var. Var. Aldım ya. Barış gidelim buradan.
Hayır.
Gidelim Barış. Arabaya roket attım ha.
İşaret var. İstiyorsan takma gidelim abi.
Gidelim. Sonra bir tank bakarız. Şimdi çok geç kaldık çünkü. Alan iki artık yani. Olan alanı nereye ver?
Ses. Ses bir iki deneme.
Ses gelmiyor.
<laughs>
Ses.
Oha.
Ses bir iki. <laughs> Ya söyle.
Tamam. <laughs> Hayır. Işık kapat. Mahvolduk. Yok ya, delirirsin. Ne olacak? O kadar da değil. Barış buradan karşıya geçersek bir şey olmaz herhalde.
Hı.
Barış yine ne tıkanıyorsun lan?
Oha.
Harbi ne ya? Barış sen adama doğru gidiyoruz. Roket vardı araçta. Barış oynuyor. Nuray. Ulan ne alanmış be. Bir tane eve kapak atacağız da. Bir duralım bence ya.
Ya bu nedir?
Abi bir yere gidelim işaret işaret. Gel gel bir yere gidelim işaret işaret. Gel. Gel gel.
Oğlum ne attılar? Mortar mıydı o?
Araba geliyor.
Barış tam gittiğin yerde adam olabilir ha. Öyle bir yere gittin ki Kur'an çarpsın direkt adamların mekanı. Oğlum Beytullah kullanıyor.
Bir tane bir yer seçsene abi. Ev, ev seç öyle gidelim.
Beytullah kullanıyor zannediyorum.
Lan. Ev seç abi gidelim oraya.
Vallahi şu tarafa doğru git istersen. Şuralara doğru.
Aa, araba. Araba araba araba. Solda da adam var.
Oğlum ne sıktı lan adam. Barış buradan direkt bas Barış. Güzel yer işaretlemişim ya. Aa drop lan oha.
Aa drop. Adam var mı?
Barış bence bir saat böyle dur artık al kaçalım.
Araba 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 araba.
Tamam. Oo güzel vurdum ha. Barış burada da adam var Barış. Oo. Böyle kenardan kenardan git. Hayır sen.
Benim iki tane lazım abi. Sen araba, arabayı sür ben bir şey sağ bandaj basayım.
Ne yolculuktu be kardeş.
İki...
Arka temiz, ön tarafa bakacağız.
<clears throat> Aa burada adam var. Abi sis var burada.
Var var adam var biliyorum. Dur tamam burada.
Zaten adam var dedim.
Vur diyorum yani adam burada.
Biliyorum onu zaten işaretledim abi ben de.
Kendi canı duydu vurdum. Vurdum da arkadaşı kaçtı ya. Burada. Kenardan köşeden bakacak ha. Adamı kafaya sıktım gelmedi niye? Dikkatli ol.
Lan yanına isabet ediyor ya. O kim vurdu lan? Onu biri vurdu ha.
Başkası geldi o zaman. Öldü mü direkt?
Kan çıktı da ölmedi herhalde.
Yo, sağdaki adam o farklı takım herhalde. Sağdaki adam da farklı herhalde.
Onu biri vurdu ama.
Şu evde adam var mıdır abi?
Vallahi bilmiyorum da her tarafta adam var Barış.
Drop geldi mi?
Ön tarafımıza da geliyor şu an. Soldan mı vurdu oğlum? Bunlar nereden sıktı? Abi öyle bir yerdeyiz ki Kur'an çarpsın var ya.
Şu diğer adamın lootu neredeydi?
Oğlum etrafa bak, etrafa.
Ben etrafa alırım arkaya bakıyorum.
Oğlum sikim. Yine aynı adam. Bayılmış. Kaldırmışlar herhalde.
Drop geldi mi bize? Drop şimdi geliyor.
Gördüm.
Nerede işaret?
Oğlum mal mısınız ya? Ya M K ile sıkıyormuş. Tamam, M K olduğunu bilseydim vallahi çıkmazdım. Bomba gelebilir. Bomba gerisi bitti. Aa, arkaya düştü.
Aa, drop düştü abi.
Aynen onu sen al.
Onu ben alayım.
Sis atalım ama.
Ben attım.
Adamların biraz önüne sis atacağım. Rahat rahat aldır onu.
Geldi mi adam?
Yok gelmedi. Önce de bas, basacak da basmadı. Dikkatli ol alırken. Alan da gelecek birazdan. Kaskım yok sadece.
Groza varmış da.
Al al istersen.
Almayacağım ya.
Buradan çıkmamız lazım. Nasıl yapacağız?
Araba. Araba gideceğiz. Groza'yı almak istiyorsan al abi.
Vallahi Barış arabaya mı? Çabuk.
Arabayla gidelim, arabayla. Hadi bin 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 bin.
Çabuk çabuk çabuk.
Sür abi. Groza'yı almayacak mısın?
Yok yok siktir et şu an ölürüz vallahi. Çok kötü yer.
Buralar iyi abi. Buralar iyi. Buralar iyi.
Biraz daha biraz daha yukarı yukarı biraz daha yukarı.
Adam vardır orada.
Biliyorum biliyorum adam var.
Bak dur dur. Dur, dur, dur abi. Burada dur. Şu alanı kavuralak. Alanı.
Tepe üst, üstü bir temizleyelim Barış. O üst biraz dağınık. Nasıl yapacağız?
Böyle oynayacağız abi. Arkamıza bakarak. Şu kayayı kavaralım. Şurayı da kavaralım abi.
Bir dakika lan. Ha, pardon.
Şurayı kavaralım mı abi?
E gidelim, orası güzel.
Abi mikrofondan ses geliyor.
Biliyorum. Kask yok değil mi burada? Barış.
Abi ben kask bıraktım drop'a, niye almadın?
Barış vallahi ölürüz diye almadım ben. Çıkmamız lazımdı. Bazen almamak gerekiyor. Nuray, Nuray senin ağzına Nuray ben ya.
Aa, adam.
Müzik niye açtın oğlum? Git başka yerde telif gelecek şimdi ha. Ben yayını bu yayını direkt silmem gerekiyor ha.